Yarışlar saat 11'de olacak. Şu an saat gece 2 ve biz hala hazırlıklara devam ediyoruz.
Spor ekstrem oldukça araçlar da ekstrem olmaya başlıyor.
Sen usta rögetlerini taktın mı? Rögetlerini.
Aynen. Şalterden versene.
Bu akşam Ardeşen'de düzenlenen yarışlara hazırlanıyoruz. Saat gece yarısını buldu. Hala araçlarımızı yetiştirme çabasındayız. Yaptığımız spor offroad. Son zamanlarda çok gündeme gelen ve çok ilgi çeken bir spor. Bildiğiniz gibi offroad bir motor sporu. Ancak diğer motor sporlarından ziyade çok daha ekstrem ve zorlu bir spor. Niye derseniz çünkü bizim belli bir parkurumuz ya da belli bir alanımız sınırlı, belirli bir güvenlik önlemleri içerisinde yaptığımız bir spor değil bu. Tabii kendi çapımızda araç içi gerekli güvenlik önlemlerini alıyoruz. Ancak doğada başınıza ne gelebileceği hiçbir zaman belli olmuyor. Çünkü dediğim gibi hiçbir zaman belirli bir parkur yok, bir yolumuz yok. Zaten offroad'un ana teması bu. Yolun dışında olmak.
Yarın yarışlar saat 11'de olacak. Şu an saat gece 2 ve biz hala hazırlıklara devam ediyoruz. Zorlu bir etap olacağını düşünüyoruz. Yurt dışından da katılımcılar, yarışçılar olacak. O yüzden hiçbir eksiğimiz olsun istemiyoruz. Yaklaşık 10-15 araçla Trabzon Offroad Kulübü olarak katılacağız bu yarışa. Birazdan da artık toparlanıp yola çıkmaya başlayacağız.
Emir çalıştır bakalım. Hayır.
Uğur'cum sen de bir şey yaptın.
Ben üstümü değiştim. Ben daha hiçbir şey ellemedim.
Sen başla.
Ustam da olsun.
Abi kilometre senin saat eksik gösteriyor. GPS'in dediğine göre tam 80'le gidiyoruz şu an.
Dış güzellikleri o kadar önemli değil, kazanmak da o kadar önemli değil. Önemli olan orada bulunmamız.
Yaptığımız spor ekstrem olunca aldığımız araçlar standart 4x4 araçlar zaten. Spor ekstrem oldukça araçlar da ekstrem olmaya başlıyor. Zamanla yükseltmeler, lastikler, vinçler, şnorkeller devreye geliyor ve bir zaman sonra o da size kesmiyor ve tam anlamıyla ekstrem bir araç yapma hissiyatı hissediyorsunuz. Benim aracım 85 yılında üretilmiş bir araç. Normalde bu araç tablalıydı önleri ve bize offroad'da çok sıkıntı çıkarıyordu. Yeterli miktarda yükseltemiyorduk. Bize yükseltme limitleri tüm tablalı araçlarda zaten sıkıntılıdır. Belli bir limitleri vardır. Bu sebeple küçük müdahalelerin dışında en sonunda ciddi bir modifikasyon yapmaya karar verdik. Bunun için ön diferansiyeli değiştirip makaslıya çevirmeye, yani solid axle swap denilen şey yapmaya karar verdik. Bu araçta biz Türkiye'de daha önce yapılmamış bir şeyi yaptık. Bir ilk olmak istedik aynı zamanda. Doubler olarak tabir edilen çift arazi şanzımanı kullandık biz bu araçta. NP205 ve NP203 kodlu iki tane arazi şanzımanımız var. Normalde arazi araçlarında bir tane arazi şanzımanı bulunur. Ama biz bu arada iki tane peş peşe arazi şanzımanı taktık. Bunun da bize şöyle bir avantajı oldu. İki defa low yapma şansımız var. Yani iki tane takviye şansımız var. Ve bu da aracın torkunu inanılmaz oranda arttırıp kaya tırmanışları, dik rampalar gibi yerlerde araca çekiş kazandırıyor.
Gel yavaş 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 gel. Topla topla direksiyonu. Yavaş gel hop yavaş. Az
Bu işlemler yapılırken makaslar diferansiyellerin üzerlerine alındı. Özel uzun amortisörler getirildi ki bu artikülasyonun arttırılması ve bu artikülasyon sırasında amortisörlerin bizi engellememesi için. Çift direksiyon amortisörü takıldı. Ayna mariti oranları ağırlaştırıldı. Lastiklerimiz 38, 12,5, 15 olarak değiştirildi ve full offsetli bir jant yaptırdık. Bu da şunun için lastiklerin iz düşüm aralığı açıldı. Aracı çok yükselttiğimiz için denge merkezi momentumu kaydı aracın ve bu sebeple yan eğimlerde aracın devrilme riski çok arttı. Tabii ki ön arka kilitlerimiz mevcut. Diferansiyel kilidi ise iki tekerinde aynı diferansiyele bağlı iki tekerinde aynı anda eşit miktarda dönmesini sağlıyor. Bu da bir zeminde bir tekeriniz havaya kalksa veya bir tekerin boşa düşse, çamurda olsa, çok kaygan bir zeminde olsa bile bir tekeriniz sağlam zemine basıyorsa aracın hareket etmesini, ilerlemesini sağlar.
Tüp bitti, tüp.
Evet,
Suat Çelik ismim, yarış komiseriyim. Ardeşen Offroad Kulübü'nden katılıyoruz. Yarışı hazırladık. Bu parkuru Ardeşen'de Fırtına Vadisi'nin yanında hazırladık. Buranın bir özelliği de Türkiye'de yapılacak ilk Kadınlar Kupası bu pistte yapılacak. Bugün cumartesi, yarın inşallah Erkekler Kupası'nda yapacağız. Uluslararası bir yarış düzenledik. Bu yarışımıza Ermeniler, Azeriler ve Gürcü arkadaşlarımız katılıyor. Son derece heyecanlı bir yarış bekliyoruz. Parkurumuz da çok güzel. Murat Karahan tarafından hazırlandı.
Bir kim? Zeynep galiba biri çekti ya. Biri Zeynep çekti galiba. 11 numara çekmişti ben de.
Ama
Sen 8.
Bak bak.
Ama girince görecek daha.
Nasıl bir metre biliyor musun? İlk girdiğin zaman şu geliyor ya sana doğru.
Ha, ben de aynıyım, fark etmiyor yani.
Orada 1 metre oluyor ama. Araba düzeldikten sonra gazı hiç, gazdan hiç ayağını çekmiyor.
Gelen dalgayla bir.
Ayağını hiç gazdan çekmiyor.
Burada doktor var mı?
Var. İki tane ambulansımız var, üç tane doktor var. Herkes aracına.
Şöyle söyleyeyim, ben ekstrem sporlarda, yani sualtı dalgıçlığı gibi birçok erkeğin yaptığı sporları zaten yapıyorum. Onun için sıkıntı yok, problem yok. Offroad'da bayağı zamandır yapıyorum zaten.
Biz bu kulübe eşim sayesinde girdik. Hatta ilk başta bana çok şey geliyordu. Araba kırma sporu diyordum. Daha sonra kendim araba kullanmaya başlayınca adrenalin hoşuma gitti. Hatta eşim kullanmıyor, ben kullanmaya başladım. Yarış olunca da kendime güveniyordum. Girmek istedim. İnşallah iddialıyım. <laughs> İlk üçe girmek istiyorum.
Daha önce ben drag yarışçısıydım. O da çok zevkli ama bir şeyden sonra açıkçası o sizi tatmin etmiyor. İstiyorsunuz ki doğayla baş başa kalayım, huzur bulayım. Yeşilin verdiği huzur hiçbir yerde yok. O yüzden dedim ki hangi sporla uğraşabilirim? Offroad bana çok uygun olduğunu düşündüm. Şimdi offroadla uğraşıyorum. Çok güzel. Yani herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi huzur doğada. Genelde erkeklerin bayan offroadçuya bakışı aslında iyi. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama hep şikayet ediyorlar. İşte eşlerimiz işte uğraşmıyorlar, yapmıyorlar diye. Ben o yüzden diyorum ki eşlerinin arabalarını alıp çıksınlar, dağlara, taşlara gezsinler diyorum. Dediğim gibi dağda da işte benim yapamayacağım mutlaka bir şeyler olabiliyor aracın arızasıyla ilgili. O zaman diğer erkek sporcular bana yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Burada kapalı parkur dediğimiz, yani güvenlik bantıyla çevrilmiş parkurda bazı kurallar var. Mesela kapı devirmenin işte bir dakika cezası, bant koparmanın cezası. Bunun haricinde de organizasyona özel biz kurallar koyduk. Bunlar ne? Mesela atıyorum diskalifikasyon süresini biz belirledik. İşte 10 dakikanın altında geçmeleri gerekiyor. 10 dakikanın altında geçemezse zaman bittikleri zaman biz kendi rescue araçlarımızla buna müdahale ediyoruz.
Araçların sadece hızı değil, araçların teknik kapasitelerini de ön plana çıkarmak istedik biz. Onun için de bu etabı hazırladık. Etap dediğim gibi 1200 metre, ağırlıklı taş, kaya, su geçişleri ve %15, %20 civarında da bir çamur geçişi var. Ama emin olun bunun haricinde iki tane kütük havuzu ve lastik havuzumuz da var. Yurt dışından gelen arkadaşlarla dün akşam bir görüşme yaptık etapla alakalı. Onlar da etapın gerçekten bir trail tarzı, yani biraz daha uzun süreli, daha güce dayalı ve mukavemete dayalı bir etap olduğunu söylediler.
Tabii burada arabaları fabrikadan satıldığı gibi aldığınız gibi yarışamıyorsunuz. Çeşitli geliştirmeler, modifikasyonlar yapmak zorundasınız. Süspansiyon kilitleri, diferansiyel kilitleri, bu tip tadilatlar yapılıyor. Bunun dışında asıl önemli olan güvenlik tadilatları. Yani bu da diğer motor sporlarında olduğu gibi belli bir risk ve tehlike içeriyor. Dolayısıyla bunu en aza indirmek için çeşitli güvenlik tedbirleri almak gerekiyor araç içerisinde. İşte araçlarda buna uygun roll cage'ler, kasklar kullanılıyor, emniyet kemerleri kullanılıyor. Ayrıca bu da yeterli değil. Arabaların arazide daha iyi ilerleyebilmesi için, daha rahat ilerleyebilmesi için daha büyük tekerlekler, işte diferansiyellerin içinde kilitler, Daha özel lastiklerle donatılıyor, değiştiriliyor araçlar. Sonuçta bu tip parkurlarda mücadele edecek duruma getiriliyor.
Pilot. Yardımcı pilot Ahmet çalıştırıyor. Evet. Evet, araba bakalım. Evet, devam ediyor. Devam ediyor. Güzel bir gösteriydi.
Çokça sorulan bir soru var. Niye? Niye offroad diye? Niye offroad? Offroad enteresan bir spor. Ekstrem bir spor olmasına karşın hem doğa sevgisini, tabiat sevgisini, hem mücadeleci ruhu, hem birlik beraberliği, hem de otomobil sevgisini içinde bulunduran bir spor. Dolayısıyla bu birçok şeyi içinde bulundurduğundan insanları cezbediyor. Hem adrenalini yüksek, hem diğer motor sporlarına göre daha ucuz da yapılabilen, aynı zamanda da her zaman yapılabilen. Yani mesela rallicisiniz diyelim, ralliyi ralli günü yaparsınız, ralli crossçusunuz, ralli cross'u ralli cross günü yaparsınız ama offroad'u her zaman yapabildiğiniz bir spor olduğu için büyük kitleler tarafından fark edilmesiyle büyük kitleler tarafından çok ilgi görmeye başladı ve çok hızlı büyüyor.
Standart olan yarış araçlarımız da var ama dediğim gibi bu bir offroad oyunu. Kasksız hiçbir şekilde teknik kontrolleri yapılmadan LPG kullanan hiçbir araç mesela yarıştırılmayacak. Bunların hepsini yerine getirebilen, bizden teknik kontrolden sonra okeyi alabilen her aracı burada yarıştıracağız.
Araçlar için çok kırıcıydı. Birkaç yerde su dehşet derecede yüksekti. Önümüz görünmüyordu sudan. İyi bir yarış çıkardık. Derece bekliyoruz. Olursa iyi olur. Sivas'taki bütün arkadaşlarıma selam edin.
Aracın arızası, teknik donanımı çok önemli. Mesela şu anda çok iyi pilot olan arkadaşlarımız araçlarının ufak tefek arızalarından dolayı etapı tamamlayamadı. Tamamlayanlar da <clears throat> yine tecrübeli pilotlar ama bu konuda aracın performansı, aracın donanımı, yapılması bunlar önemli. Özellikle araç bu yarışlara girmeden önceki son bakımları, onarımları, kontrolleri çok önemli bu konuda.
Örneğin çok iyi bir snowboardçuysanız bir parkuru çok iyi bir şekilde geçebilirsiniz. Bu sizin becerinizle alakalı bir durumdur. Ama çok iyi bir offroadçu olmanız aynı bir offroad parkurunu çok iyi geçeceğiniz anlamına gelmez. Çünkü kullandığınız alet bir mekanik bir alet. Co-pilotunuz ve kendi bilginiz, yani pilot olarak bilginiz çok yüksek olabilir. Ama aracınız mekanik olduğu için kötü bir aracınız varsa maalesef bu parkuru geçemezsiniz.
Önleri kesti, önleri.
Şoför tamamen yarışa kendini adapte etmiş ama co-pilot öyle değil. Co-pilot onu yönlendirmede, hızını tutmada, yavaşlatmasında, parkura nasıl gireceğini, bunun her şeyini, zorluğunu co-pilot çekiyor. Aslında co-pilot öyle basit yani sağda oturan bir adam gibi görünüyor ama sağda oturan gibi adam değil yani. Yarışta zaman önemli olduğu için suya girdiğimizde araç su alma riski olduğu için camdan atlamak zorunda kaldım. Tabii diferansiyelimiz kırılmasaydı oraya da çok rahatlıkla geçecektik. Diferansiyelimiz kırıldığı için orayı vinçledik orada. Vinç kullandık.
Helal olsun. Yemin ediyorum var ya, pilot ve kopilot. Alkış. Harikaydılar, harika. Olay bu. Gördün mü abi kopilotun atlayışını gördün mü? Yok böyle bir şey ya. Allah'ını seveyim. Gel abi.
Offroad gerçekten ekstrem bir spor. Bunu anlayabilmek için yarışları takip etmek gerekir. Her ne kadar işte rally, motocross da ekstrem bir spor gibi görünse de offroad'un bunlardan aşağı kalır hiçbir yanı yok. Ekstremin anlamı zaten zor demek, zorlamak demek. Biz her yarıştan sonra araçlarımızda ciddi revizyonlar yapıyoruz. Ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz. O yüzden offroad'un ekstrem bir spor olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Helal olsun. Yemin ediyorum var ya, pilot ve kopilot. Alkış alalım, alkış. Harikaydılar, harika. Olay bu. Gördün mü abi kopilotun atlayışını gördün mü? Yok böyle bir şey ya. Gel abi. Ha burada, burada adam, burada adam. Al şeyim.